Merhaba dostlar, Doğanın Tekeri kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir ayrılık vakti videosu var. En son bir 50 ZNU ile çekmiştik, şimdi bununla çekiyoruz. Artık motorumuzdan ayrılma vakti. Bugün arkadaşlar geliyorlar, satın alacaklar. Son son notere doğru gidiyorum şimdi motorumla. Neden satıyorum, niçin satıyorum, amacım ne? Biraz satılık ilanı koyduğumda yorumlara şöyle şeyler yazmışlar. Sağ olsun dostlar. Neyse, kanala video başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Yeni videolar gelecek inşallah yeni motorumuzla. Onu da anlatacağım. Onu da sonraki videolarımda anlatacağım. Ne alacağız, ne almaya çalışacağız. Videolarımı beğenirseniz, paylaşırsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle dostlar, motoru neden satıyorum? Çoğu kişi yazmış ki memnun olsaydı satar mıydı? Kesinlikle satmazdı. Kesinlikle memnun değil ki satıyor. Ya dostlar, hiç öyle bir şey yok. Biliyorsunuz Superlight almak isteyenler pişman olmazsınız. Alın. Tarzı çok güzel, kullanımı çok güzel. Şimdi böyle anlatınca da insanlar diyor ki o zaman niye satıyorsun? <laughs> Ya kardeşim, hiç mi farklı bir şeye binmek istemiyorsunuz? Hiç mi bir farklı bir tarzınız olsun istemiyorsunuz ara ara? Yani o zaman bir tane araba alın. Çok beğeniyorsanız ömür boyu ona binin. Niye binmiyorsunuz? Yani sonuçta değiştirmek istiyorsunuz. Bu da bence o şekilde. Ben de o şekilde düşünüyorum. Ben arabamda da böyleyim. Zamanı gelince, canım isteyince satıp maddi gücüm yetiyorsa değiştirebiliyorum. Daha ucuzuyla, daha pahalısıyla fark etmiyor. Yeter ki farklı tarz olsun. Motosiklette de aynı şeyi düşündüğüm için şimdi tarzımızı değiştiriyoruz. Yavaş, ben motorun eksilerini, artılarını elimden geldiğince size anlatmaya çalışan biriyim. Bu motorun eksilerini de anlattım, artılarını da anlattım. Memnun muyum, memnun değil miyim kısmına gelince ben memnun olduğumu zaten söyledim. Ama kanalın bir şekilde ilerlemesi için değişik motorlara geçmem lazım, değişik tarzlara geçmem lazım ve kanalı da hadi bir kenara bıraktım. Kendi açımdan da farklı motorlar sürmek istiyorum. Ara ara değiştirmek istiyorum. Hem paramı biriktirmek istiyorum. Ya bir tık bir tık hep böyle üstüne alarak paramı da biriktirmek istiyorum. Onun için yeni motorum bir tık daha pahalı olacak. Daha karar veremedik. Aklımızda RS200 var. İşte NK250 var. Böyle bakıyorum, araştırıyorum. Piyasa şu an çok berbat halde. Örnek vereyim, bir NK 250 sitesinde 91 bin lira gözüküyor. Bayiler 115 bin liraya, o da mırın kırın ediyorlar. Yani 115 bin liraya da vermek istemiyorlar. Aradım fabrikayı, dedim ki ya sitenizde 91 bin lira yazıyor. Bayilerinizi arayın da insanları mağdur etmesinler. Ticari alaka aykırı değilmiş dostlar. Bunu yapabiliyormuş bayiler. 115 bin lira diyor fabrika, iyi bulmuşsunuz diyor, ucuz şu an diyor. Hemen diyor alın diyor. Neyse biz de bir şekilde bir motor alacağız. Ama bugün ayrılık vakti, birazdan notere gidiyorum. Ben kısacası dostlar kuba superlight 125'ten memnundum. Memnun olmadığım için sattığını düşünenler var. Kesinlikle yok. Nacizane fikrim değişik motorlara binmek, kanalımın hem de nasıl söyleyeyim tarzını, yani motosiklet tarzlarını da değiştirmek. İşte 50 cc ile başladık, 125 aldık falan derken tarzlarını da değiştirmek. Yani bu bağlamda bakalım yeni motorumuz kaçlık olacak, kaç cc olacak. Hepsine sizlere anlatacağım. Şu an arkadaşların gelmesini bekliyorum. Hem de son son notere kadar motorumu süreyim istedim. Zaten tertemiz, çiçek gibi bir motor. İnşallah alan arkadaşlar da pişman olmayacaklar. Bu ara motorlarda bir sıkıntı var. Yani şöyle piyasada motor yok biliyorsunuz. Araba da yok, motor da yok, bisiklet yok, hiçbir şey yok. Ama bazı kendini çok çok bildiğini zanneden insanlar böyle sürekli yorumlar yapıyorlar. Gerçi yapsınlar. Onlar bilirler. Biz elimizden geldiğince insanlara yardım etmeye çalışıyorum ben. İnsanlar zannediyor ki ben bu motordan çok pişman oldum alıyorum, onun için satıyorum. Ya pişman olsam ben anlatmaz mıyım size? Bunun bütün eksilerini anlatmışım, bütün artılarını anlatmışım. Onu da anlatırım. Pişmanım derim ya. Yani arkadaşları da anlamıyorum ama saygı duyuyorum. Hani niye yalan konuşayım? Zaten bu motor bir şekilde bugün bir A kişisi almasa yarın B kişisi alacak yani. Bunun seveni var. Ben hep çok mutluyum motorumla desem sizi kandırsam ne olur? Ya da çok pişmanım desem ne olur? Ben bir fabrikanın ortağı değilim. Ben bu bayilerin ortağı değilim. <laughs> Yani bir tane motorum var. Emin olun bugünden beri 20'ye yakın bayi aradım. Kimse ilgilenmiyor. Kimse bir kuruş indirim yapmıyor. Bazılarına şakasına şey diyorum böyle, işte YouTube kanalım var, belki videonuzu tanıtırım. Hiç umurunda değil kimsenin. İşte 191'lik motordan 115 istiyor. Alırsan al diye, almazsan da kendin bilirsin. O yüzden diyor, başkası zaten alacak benim motorumu diyor. Yani için bir ayrılık videosuydu. Böyle içimi de size dökmek istedim. Bazen böyle ayrılık anlarında streslenebiliyor insan. Beni şey üzüyor böyle, yani bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz insanlara yardım etmek için. Herkesin yorumuna cevap veriyorum ben. Bak kötü yazana da yorum cevap veriyorum, iyi yazana da. Ama ukalalığı kaldıramıyorum. Veya da böyle kendini bilmişliği kaldıramıyorum. Ama kötü hiç kimseye bir şey yazmıyorum. Kimse çıkıp bana şey diyemez, bana kötü yorum yazdın diyemez. Onun için herkese saygı duyuyorum. Kuba Superlight'ımızdan ayrılma vakti.
Yeni bir motor, başka bir motor alırken sizlerle de bunu paylaşacağım. Ne alayım, anket olarak paylaşacağım, renk olarak paylaşacağım. Bana yardım ederseniz çok sevinirim. Şimdilik dostlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka motor videosunda görüşürüz. İnşallah güzel bir motor alırız. Bize nasip olur güzel bir motor. O videolarda görüşürüz dostlar. Kendinize çok iyi bakın.